Evet Leyla, son puan da senden gelsin. Aç ve yüksek sesi.
Ben dört puan.
Aa!
Evet.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz'in dün yayınlanan haftanın finalinde yarışmacılar Ecem Hanım için puanlama yaptı. Leyla Hanım yemeklerini beğenmediği Ecem Hanım'a dört puan verince tansiyon yükseldi. Aldığı puanı beğenmeyen Ecem Hanım elindeki suyu rakibi Leyla Hanım'ın üzerine döktü.
Dünyanın yemeklerini yap.
Profiterolünü beğendim.
Ya
Olabilir.
Profiterol bir puan mıydı?
ne profiterol bir puan mı ya?
Bir puan.
Prof ya Allah aşkına susun
Bir puan.
Aa!
ya.
Yarışmacılar arasında yaşanan gerginlik karşısında ağzı açık kalan Zuhal Topal, "Böyle bir şeyi nasıl yapabildin? Bu yaptığın çok ayıp. Leyla Hanım'dan özür dile, bu çok saygısızca" diyerek yarışmacıları sakinleştirmeye çalıştı.
Terbiyesiz!
Bir de ağla.
Lütfen sakin olur musunuz? Ecem bir özür dile lütfen, yaptığın çok yanlış.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Peki.
Özür dileme!
Ne bağırıyorsun?
İnsan ol önce!
Ne, ne bağırıyorsun be?